Yeniden merhabalar arkadaşlar. Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincan da bugün sevgili terazi burçları için. Evet teraziler, yine güzel bir ayda güzel bir yorumla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Aboneliklerimiz de ücretsizdir arkadaşlar. Ee, çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ee, neden falları geç yüklüyorsun diye. Küçük bebeğim var. Bebeğimden dolayı biraz geç oluyor. Evet. E, lütfen anlayışınızı esirgemeyin benden. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok ama çok teşekkür ediyorum. İnanın ki yorumlarınızı var ya e, okudukça ben de çok mutlu oluyorum. E, gerçekten sizleri tanımıyorum ama e, çok seviyorum diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, sizi çok fazla bekletmeden de hadi bakalım yorumumuza başlayalım. Sevgili terazi burçları. Şu bizim fincanımızın içi arkadaşlar. Evet. Şuradan başlayalım sevgili terazi burçları. Bakın arkadaşlar, yani e, şöyle söyleyeyim ben, zamanında size ihanet etmiş bir kişi, bu erkek maalesef. E, siz bu kişiyi çok sevmişsiniz ama öyle böyle değil, o kadar sevmişsiniz ki bu insan var ya, sizden ayrıldıktan sonra iki büklüm olmuş arkadaşlar. Sürekli sizi düşünüyor. Sürekli aklında, beyninde, kalbinde, ruhunda, fikrinde, dilinde, yani bütün benliğinde siz varsınız. Boş yere sizi terk etmiş. O gittikten sonra aslında siz de çok iyi günler yaşamamışsınız. Ee, sürekli e, ilaç almak durumunda kalmışsınız. Bir nebze olsun unutabilmek için. Ama arkadaşlar, unutmak hatırlamanın yarısıdır maalesef. Ee, siz bu insandan sonra baya bir baya bir bir çöküntü yaşamışsınız sevgili e, terazi burçları. Bakın arkadaşlar, sırtınıza yüklediğiniz bir yük. Yani bu yükün altında bakın ezilmişsiniz. Yani bu yük her neyse e, gerçekten sizi çok yormuş, çok bunaltmış. Belki ailenizin yüküdür. Belki şu an kendi yuvanızdaki yüktür, bilmiyorum ama sanki böyle var ya, e, eşiniz çok sorumsuz bir eş. Tamam çalışıyor ama e, ya parası yetmiyordur, ya kısmeti azdır, e, ya da ne bileyim e, yaptığı işler bereketli bir işler değil. Yani bütün sorumluluk, yük sizin üstünüze binmiş sevgili terazi burçları ve siz bu yükün altında adeta boğulmuşsunuz. E, bir destek alacaksınız. Bakın ailenizden iki kişi, bunlar belki sizin kardeşinizdir bilmiyorum ama bu iki kişi size güzel bir destek verecek. Hem maddi hem manevi ve siz feraha çıkacaksınız sevgili terazi burçları.
Evet, yüreğinize attığınız sıkıntılar var ama bu sıkıntılar e, yarısı maddiyatla alakalı, yarısı maneviyatla alakalı. Sanımca e, maddiyatla alakalı olan daha çok baskın olmuş. E, siz bilmiyorum iş mi yapıyorsunuz ya da işinizde iyi mi değilsiniz, bereketli mi değil işiniz. Sürekli bir şeyler var yani bilmiyorum ama sürekli bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Sanki bir aylığınızı alıyorsunuz, bayan terazilere söylüyorum. Sanki aylığınızı alıyorsunuz, eve geliyorsunuz, oraya öde, buraya öde, elektriktir, sudur, doğalgazdır falan filan derken elinizde sıfır elde sıfır kalıyorsunuz ve yeni bir aya girdiğinizde arkadaşlar maalesef e, borçlu giriyorsunuz diyebilirim sevgili terazi burçları. Ama bakın öyle bir dönem geliyor ki yani şöyle söyleyeyim ben yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra hem işinizde bereket olacak hem evinizde bereket olacak. Böyle var ya yeniliklere açık olun terazi burçları. Artık her şeyi dengede tutma vakti gelmiş arkadaşlar. Siz e, hangi ortama girerseniz girin bakın başarıya ulaşacaksınız. Elinizi neye atarsanız atın başarı sizin elinizde olacak sevgili terazi burçları. Böyle bir sonsuzluk işareti çıkmış arkadaşlar ama altında da göz var. Sanki böyle var ya, e, şöyle söyleyeyim ben, nişanlınız mı, sevgiliniz mi veyahut da e, şu an yeni hayatınıza giren bir şey biri mi bilmiyorum ama e, bu insan size çok bağlanacak, sizi çok sevecek ve sizi zirveye çıkaracak. Yani böyle bir durum geliyor arkadaşlar. Böyle bir döneme de girebilirsiniz. Bakın V harfi çıkmış. V harfinin yanında da dört beş tane minik minik sıkıntılar. Sanki böyle var ya, iş arkadaşınız mı, aile dostlarınızdan biri mi, çevreniz mi bilmiyorum ama V harfli kim varsa bu insan biraz sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Ee, sanki siz ona böyle var ya terapi verircesine e, konuşacaksınız ve bu insanı rahatlatacaksınız. Çünkü aynı şeyleri siz de yaşamış olduğunuz için bu insana destek olacaksınız arkadaşlar. Ve bu insanla beraber çok ciddi işler de yapabilirsiniz ileriye dönük. Bir kalp altında iki kişi. Sanki böyle var ya, bir kişi yüreğine iki kişiyi sığdırmış. Bu siz de olabilirsiniz, çocuğunuz da olabilir. Eşiniz sizi yüreğinize sığdırmış arkadaşlar. Sizden başka hiç kimseyi düşünmüyor. Şimdi bazı terazi burçları e, eğer ki yeni evliyseniz, hemen çocuk istiyorsanız e, maalesef şu an çocuğunuz olmayacak. Şöyle bir, bir yıl, bir buçuk yıl beklemeniz lazım. Çünkü eşiniz çocuk istemiyor. Hayatın tadını çıkarmak istiyor. Eğer siz istiyorsanız istemeyin. E, bırakın yani zamana bırakın. Biraz hayatınızı yaşayın. Ondan sonra tabii ki siz daha iyi bilirsiniz. Hayat sizin, benim hayatım değil sevgili terazi burçları. Bazı terazi burçlarında da e, böyle var ya sanki e, ikili görüşmeler çok çıkmış. Böyle sürekli bakın ikili görüşmeler, ikili görüşmeler. Gerek telefonla gerek yüzle bilmiyorum ama bazı terazi burçları da çok yoğun bir döneme giriyor sevgili arkadaşlarım.
Hane çok temiz. Bakın güzel bir hane, temiz bir hane. Yalnız e, dışarıdan müdahaleler çok. Sanki sizin hayatınız, evliliğiniz çok güzel ama böyle görümceniz mi, eltiniz mi bilmiyorum. Sürekli kayınvalidenizi dolduruyorlar. Yani sizin giyiminizden tutun yemenize kadar, ayakkabınızın topuğuna kadar sizi eleştiriyorlar. Siz bunları duyacaksınız. Eşinizle biraz aranız açılacak ama sizin kendi anneniz, bakın şurada kendi anneniz, bakın siz sanki böyle var ya sorun yaşayıp bu yola gideceksiniz ailenize. Kendi anneniz size destek verecek, manevi destek verecek. Kızım öyle yapma, böyle yapma, onu dinleme, bunu dinleme. Yani diye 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 sizin yuvanızın dağılmasını engelleyecek sevgili terazi burçları. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim ben. Şuradan başlayalım. Bakın bir yol ve bu yola gittiğiniz zaman iki sıkıntıyı ayıracaksınız birbirinizden. Biri küçük, biri büyük, bu sıkıntıları ayıracaksınız. Ayırmayacaksınız değil. Yalnız şurada bakın bir mahkeme salonu. Sanki böyle var ya, akrabalarınızdan biri boşanacak ve size şahit yazacak. Siz gidip burada şahitlik yapacaksınız. Sevgili terazi burçları, böyle bir durum varsa tabii ki eğer çok samimiyseniz, yani akraba ama bazı akrabalarla da samimi olunmuyor. Eğer çok samimiyseniz arkadaşlar gidin bunlara şahitlik yapın. Kim haklıysa onun yanında durun. Yani illahi akrabanız diye bunu yapmayın. Belki karşı taraf da haklıdır. Siz bilmiyorsunuz. İç detayını öğrenmeden sakın böyle bir durumla karşı karşıya gelmeyin. Eğer ki böyle bir durumla karşı karşıya gelseniz bile her iki tarafı dinleyin arkadaşlar. Ondan sonra şahitlik yapabilirsiniz sevgili terazi burçları. Meyve veren ağaç taşlanır arkadaşlar. Bu bir gerçek. Her zaman söylüyorum ben. Siz başarılı olduğunuz sürece sürekli sizinle uğraşan insanlar olacak, olmayacak değil. Ama bence bu insanları kafaya takmayın arkadaşlar. Çünkü bakın zafer işareti sizin elinizde. Ve bayraklı bir yerden de güzel bir haberiniz geliyor arkadaşlar. Siz çok mutlu oluyorsunuz sevgili terazi burçları. Bakın e, uzak yollardan da e, beklediğiniz haberler mi var bilmiyorum ama bu haberler de geliyor arkadaşlar. Ve siz sürekli e, elinizde birkaç evrak bir yerlere gidip geleceksiniz, gidip geleceksiniz. Bu e, haber nereden geliyor? Yurt dışından mı, yurt içinden mi bilmiyorum. Uzak yoldan bir haber bekliyorsanız bu haber size gelecek e, ve siz bir takım evraklarla uğraşacaksınız sevgili terazi burçları. Bakın karşılıklı oturmuş konuşan iki çift. Bu çift çok güzel bir çift. Yalnız arayı bozan insanlar var. Yani bu erkeğin tarafı, bayanın tarafı değil. Sanki var ya bu kızı istemiyorlar. Eğer böyle bir durum varsa arkadaşlar yardımcı olun. Yani böyle bir durum siz duyarsanız mesela Örneğin biri size diyecek ki filan kesin kızı nasıl? Eğer iyi olduğunu biliyorsanız lütfen iyi olduğunu söyleyin. Kötü olduğunu söylemeyin arkadaşlar. Yani siz kötülük yaparsanız aynı kötülük dönüp dolaşıp sizi bulacak. Bu iki insan da birbirini seviyor. E, tamamını Allah erdirsin diyelim. Eğer size birileri böyle bir şey sorarsa gerçekten iyiyi söyleyin. E, güzelliği söyleyin arkadaşlar. Kötüyü söylemeyin. Çünkü e, kötü laf döner dolaşır sahibini bulur sevgili terazi burçları. E, devlet kapılarınız açık arkadaşlar. E, bakın temiz bir ferahlı döneme giriyorsunuz. Ufak tefek sorunlar var ama bu sorunlar kalıcı değil arkadaşlar. Geçici sorunlardır. Her şeyin hayırlısı diyorum sevgili terazi burçları. Evet canlarım, yine güzel bir videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yine diyorum, yeni gelen arkadaşlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, kanalım hızlıca e, büyüyecek ve bu büyümesi de sizlerin elinizde arkadaşlar. E, bir tanışma videosu hazırlayacağım. Eğer istiyorsanız bu videomun altına e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yorum çok gelirse, beğeni çok gelirse arkadaşlar bir tanışma videosu da çekmek istiyorum sevgili terazi burçları. Evet, hoşça kalın, aşkla kalın, sağlıcakla kalın.